Selamlar, saygılar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Şimdi birazcık keyfinizi kaçırmaya geldim. Çünkü muhteşem bir Raw yoktu bence. Ne vardı ne yoktu? Hadi ona değinelim. Tek tek e, değinelim. En sonunda da bir puan verelim Raw'a bakalım. Öncelikle gecenin açılışı bence yani yaklaşık yirmi dakika falandı galiba. <laughs> yirmi, yirmi dakika, yirmi beş dakika. Ee, Seth Rollins Seth Rollins'in şu yeni ekibinin diyelim tanıtımıydı artık. Seth Rollins geldi. Arkasında Bronson Reed, Bron Breakker, Bron'la Bronson var. Ee, Paul Heyman böyle birer koruma gibiler. Hepsi gözlüklerle. Paul Heyman da gözlük taksa çok tatlı olabilirmiş ama hadi bokunu çıkarmayalım demişler. E çünkü şey olurdu. O zaman ciddiyetsiz olurdu gibi geldi bana artık. Neyse. Geldiler ringe. Ee, Paul Heyman tek tek tanıttı işte. Bron Breakker'ı tanıttı. Bronson Reed'i, Seth Rollins falan. Seth Rollins aldı eline konuştu falan. Ya kısacası arkadaşlar yirmi dakikanın özeti tam olarak şuydu. Biz geldik. Biz geldik geliyoruz. Büyük geliyoruz. <laughs> Öyle bu arada büyük geliyoruz dediler. Ama umarım büyük geliyoruz diyen gibi olmaz sonu yani. Ee, çünkü ben buradan baya potansiyel bekliyorum yani. Büyük geliyoruz dedi. Seth Rollins dedi ben Money in the Bank'e gireceğim dedi. İşte Money in the Bank eleme maçındayım falan filan. Alacağım dedi. Bu arada zaten başından beri benim istediğim kişi bir Seth Rollins, iki C M Punk. Ya bunlardan biri bu sene Money in the Bank alsa çok şey değiştirebilir diye. Çünkü farkında mısınız bilmiyorum. Seth Rollins tarihin en iyi. Ya farkındasınız tabii de. Tarihin en iyi cash-in'ini yaptı. Bunun alternatifi yok. Sen WrestleMania main event'inde maçı triple threat'e çevirip o kemeri alıyorsun. Roman Reigns'in ilk kemeri olacaktı o bir de. Düşün Brock Lesnar'a falan işte o maçta. E, tarihin en iyi cash-in'iydi. Şimdi ikincisi de benden gelecek diyecek belki de. E, o yüzden ben çok umutluyum buradan. E, ne olursa olsun açılış segmenti çok uzattılar. Doğruyu söyleyeyim yani çok uzattılar. Birazcık eveldiler gevelediler ama e, Money in the Bank yemin etmiş gibi bir şey oldu yani. Devam. Ardından hemen akabinde Penta, Dragon Lee ve Chad Gable'ın Money in the Bank eleme maçı vardı. Penta'nın buraya katılması en muhtemeliydi zaten. Çünkü Rey Fenix mesela böyle bir maçta Money in the Bank maçında olsa çok etki yaratabilirdi. Orada olmayınca dedik burada Penta görünüyorsa abi Penta olurdu. Bence çok güzel maçtı. Her ne olursa olsun bu üçlü e, ring içi olarak güzel aksiyon sunuyorlar. Chad Gable'ın tarzını seviyorum. Diğerleri de çok iyiler. Uyuyorlar. Ben o yüzden bu maçı bayağı beğendim. Ve maçın sonunda Chad Gable burada ikisine de güzel bir suplex dedi. Ardından Penta'ya pin denemesi olmadı ve Vikingo karıştı. Bilmeyenler varsa arkadaşlar Money in the Bank'ten hemen önce Worlds Collide var. Bu bence çok değerli. E, çünkü Triple A, Lucha Libre promotion'ıyla, e, şirketiyle ortak bir şov yapılacak ve orada Chad Gable'la Vikingo'nun maçı var. Ona da gibi gönderme yaptılar. O karıştı maça. Ardından şu sekans çok iyiydi. Dragon Lee bunu koydu. Ardından Penta'dan şey yedi. Mexican Destroyer yedi. Sonra da Penta Driver yapan Penta <laughs> Chad Gable'a yok etti buraları. Valla Penta e, maçta. Ben bunu beğendim. Pozitif buldum. Çok iyi bir maçtı. Bence ilk maç olarak çok güzel başladık. Ardından Akira Tozawa geldi Rusev'le. E, bir dakika bile sürmedi galiba. Maksimum bir dakika sürmüştür. Rusev çünkü uzattı. Vurdu. Ardından submission'ını yaptı. Uğraştı derken Sheamus geldi. Şimdi Sheamus'un gelmesi güzel bir şey. Çünkü Rusev ve ben de tam böyle Reels'ı da izlersiniz bu arada arkadaşlar. Koymuşumdur yani. Orada şey dedim yani Rusev ne yapacak? Bir ciddi bir şey lazım artık falan derken Sheamus'un gelmesi. Sheamus da Liverpool e, sweatshirt'iyle geldi bu arada. O da ilginçti. Şampiyon oldu Liverpool biliyorsunuz ki. E, on da geldi. Ve ardından da <laughs> şu attire'a bak. Andre, Andre the Giant nereden çıktı? E, Giant Gonzalez attire'ıyla New Day. Üçlü bir e, tag team kemer maçımız vardı arkadaşlar. Yani her ne olursa olsun maçta olanlar bitenler evet okey ama en sonunda şöyle bakalım görseli var mı? Yokmuş. En sonunda bu maçın roll-up'la bitmesi beni artık bazı maçlarda bitmesin roll-up'la. Hani bu kemer maçı bitmesin. Haftalık şovda bitmesin yani. Yok işte illa pinlenmesinler, güçlü göstereceğiz falan. Tam şu pin artık şunu bakın kabul edelim. Bu devirde birkaç yıldır özellikle ki mesela bir dört yıl önce çok daha fazla oluyordu. Ee, şu roll-up'lar rakibi de güçlü gösterme üzerine yapılıyor falan ya böyle. Ama bir yerden sonra boku çıkıyor artık. O yüzden ben artmışken sevmiyorum. Ha, burada gördük, bir tane daha görüyoruz bir de. O yüzden ben Yağız Altun olsam eksi ikileri patlatırım yani. Jey Uso ile Gunther'ın yüzleşmesi vardı. Yine bir tık böyle özel kişisel şeylere girildi ama sanki böyle hani birbirlerine karşı saygı e, duyuyorlar gibi o hisleri aldık biz. Abi burada çok kritik bir şey var bu arada. Gunther özellikle bir kere daha gösteriyor. Bak Money in the Bank'ten sonraki Raw'da Phoenix'te ben geliyorum bak haberin olsun diyor. Ki zaten Jey Uso e, bir kemer maçına çıkmadığı için Money in the Bank'te Jey Uso ile Gunther'ın maçı olacak yani. Gidip Logan Paul falan değil artık. O maç git gitti. Jey Uso Gunther'ın maçı olacak Money in the Bank'ten sonraki e, Raw'da. Abi bir şey olacak. Mesela Money in the Bank posterinde Gunther niye var o zaman? Yok o önceden dedi tanıtım po- Abi ayarlayacaksın. Anladın mı? Bu adam bir, bir gün sonrasındaki Raw'da, iki gün sonrasındaki Raw'da orada maça çıkacaksa posterde olmayacak mesela. Bilmiyorum. Bakalım ne olacak ama önemli bir şey döneceği kesin. Valla Seth Rollins kemer al, şey çantayı alıp direkt cash-in Ya ben istiyorum ki Seth Rollins eğer alacaksa gerçekten Money in the Bank'i mesela. Seth Rollins gerçekten Money in the Bank'i alacaksa gidip World Heavyweight falan değil abi. Daha büyük yer oynasın. Daha büyük yer oynasın, bilmiyorum. Ve Liv Morgan'ın geri dönüşündeki ee, arka alanda bir geri dönüş vardı. Tam Roxanne Dominik'e yanlarken geri döndü. Bir tek kızdı, sinirlendi gibi ama Roxanne'la Finn Balor falan, Finn böyle izliyor kenardan. O şuna bak, şimdi drama dönüyor. Drama ekmektir diye Finn Balor izliyordu kenardan. Roxanne e, buraları karıştıracak belli. Çünkü sadece Roxanne, Liv Morgan arasında falan bir şey değil. Bu arada aynı zamanda Raquel'le de bir şeyler oluyor yani. E, Kairi Sane'de maç vardı. Arkanda zaten bir gerildiler merildiler böyle. Gel hadi maç yapalım falan diye ve ilginç bir şekilde arkadaşlar ben direkt sonuna odaklanacağım. <coughs> Yani tam burada bir karışıklık oldu. Roxanne itti Kairi'yi, oradan bir şeyler oldu falan derken Liv Morgan Oblivion yapıyordu. Yapamadı. Hemen akabinde Kairi Sane yine roll-up'la maçı kazandı. Olmaması lazım böyle şeyler. Yani şimdi Liv Morgan'ı güçlü göstermek. Evet. Tamam. Ya bu arada bak, hikaye için çok doğru bir şey. Hiçbir sıkıntım yok hikaye için. Çünkü Liv Morgan'ın pinlenmesi iyice güçsüz gösterir onu geri dönüşünde. Roll-up'la bitmesi evet doğru. Ama ne olursa olsun benim içime sinmiyor. Yani roll-up, roll-up'ı çok aktif kullanıyorlar. Buradaki kullanılışı çok doğru. Bak okey. Tag team maçında yok bilmem ne şey falan, güçlü göstermek zorunda değilsin abi. O tag team'de. Geç onu. Ama burada Liv Morgan'ı güçlü göstermen gerekiyor senin. Kaybetmesi lazım. Hikayede çünkü bir drama dönecek ve Judgment Day çatlayacak belli içeriden. Roxanne bunun ilk adımlarını atıyor şu an. Gerçi bayağıdır atılıyor aslında da. Atılıyor. Ee, belki de son noktasıdır yani. Buradan işte Raquel'e de bir pay çıkarmak için falan böyle bir şey yapıldı ama yani Liv Morgan'ın kaybını izlemek, kaybettiğini izlemek geri döndüğünde bence tatsızdı yani. Size samimi olacağım. Lyra Valkyria Becky Lynch yüzleşmesinin hiçbir şeyini izlemedim. Sadece dedim ki bunlara maç falan yapacaklar belli. En sonunda baktım maç duyurulmuş, o kadar. İzlemedim. Benim canımı sıkıyor. Gram umurumda değil bu maç. Lyra Valkyria Becky Lynch maçı. Maçta bir şey oluyorsa olsun. Hiç ilgimi çekmiyor. Sıfır artık yani. Devam ettik. Artık main eventimiz Finn Balor, Sami Zayn, Seth Rollins. Yine ee, zaten bu üç adamı bir yere koyarsan sana ee, muhteşem bir maç sunarlar yani. Bunu da sundular ama yine dediğim gibi biz incelemede çıtır çıtır gidiyoruz. Sonuna odaklanacağız. Bir aksilik olmazsa bu akşam da canlı yayın var ona göre. Haberiniz olsun. Hepinizi bekliyorum. Kick'teyiz. Ee, bir Raw falan bakalım. Bir de takılırız biraz. İleriki yayınları falan da duyururuz. Şimdi burada abi Bron Breakker çok kritik bir yerde Seth Rollins pine gitti. Seth Rollins'e pine gitti Sami Zayn. Bron Breakker çekti. Daldılar. Ağız burun girişler Bronson Reed'le beraber. Şu ring içindeki şey çok iyiydi bu arada. Bu hareketten sonra oldu. Onu da söyleyelim. Sonra Jey Uso geldi, saldırdı. Uçtu. Bayağı bir üstün geldi başta.
Bronson'dan Braun'a karşı. Ama hemen akabinde e, yine üstün geldiler. Çünkü Seth Rollins bir tuttu falan Jey Uso'yu, bir şeyler yaptı. Orası gitti. Sonra Dominic geldi. Ringin ortasına bir tane sandalye fırlattı Finn Balor. Al hadi bak yen falan diye ki zaten Triple Threat falan olduğu için de diskalifiye de yok yani, istediğini yapabilirsin. Attı oraya. Finn Balor tam sandalyeyi alacakken <laughs> yerde duruyordu sandalye. Seth Rollins gitti. Stomp'ı çaktı beynine ve bitirdi. Pinlenen Finn Balor oldu. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Finn Balor artık ne zaman silkilenecek de ne zaman bir şey yapacak? Tabii ki bu maçta Seth Rollins varken imkanı yoktu almasının. Harika bir e, son oldu. Seth Rollins e, Money in the Bank'e girmiş oldu. Benim an itibariyle başından beri hep Seth Rollins'i istiyorum. İstiyordum. Bu bir istekti. Bu bir ihtiyaçtı. Şu an artık bunun gerçekleşebileceğini de görüyoruz. Çünkü Money in the Bank maçına girdi. Benim şu an resmi favorimdir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hep soruyordunuz ya böyle Money in the Bank'i kim kazanır falan diye. Bir görelim adamları diyordum. O zamana kadar hep böyle teoriler. O alsa nasıl olur, bu alsa nasıl olur. Şimdi Seth Rollins girdiğine göre benim favorim Seth Rollins'tir abi. <laughs> Ve hemen akabinde e, C M Punk'ın müziği çaldı. Bronson Reed, Bron Breakker ve Paul Heyman geri zekalı oldukları için hepsi aynı anda girişe doğru gittiler. O sırada tabii ki C M Punk arkadan geldi. Go to Sleep'i çaktı ve bu şekilde geceyi kapattı. Ya C M Punk C M Punk'ı da isterim biliyor musun? Money in the Bank maçında C M Punk'ı da isterim. Ne olursa olsun oradan bir şey de çıkarsalar çok tatlı olabilirdi. Çünkü e, o zaman işler karışır. Bak şu an C M Punk yok. Seth Rollins maçta herkes giriyor. Benim favorim direkt Seth Rollins oluyor. Ama bu adamlar C M Punk'ı da oraya sokarsa bir sürü ihtimal doğuyor. Seth de kazanabilir. Punk da kazanabilir. Ya da bunlar birbirleriyle uğraşırken başka biri de kazanabilir. Aynı şey gibi. Royal Rumble gibi. Orada Cena falan vardı, bir şeyler, dur kim kazanacak derken <laughs> sıyrıldı ya aradan Jey Uso. Onun gibi Money in the Bank'in de yeni bir Jey Uso'su olabilir yani, anladınız mı? Öyle bir şey olabilir. Az da kaçıyordum, puan vereceğim. Valla bak konuştuk, eğlendim şu an değil mi? Keyiflendim, eleştirdim ama ben Burak'ı beğenmedim. Burak çünkü ya aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Beğenmedim derken şimdi hakkını yemeyeyim. Şey, iki maçta güzeldi. İki maçta gerçekten güzeldi eleme maçları. Ama onun dışında olan olaylar falan, Judgment Day draması vardı. Başka da çok bir şey izlemedik. Ee, yani çok valla bunun üstüne çıkamayacağım ya. Gerçekten bunun üstüne çıkamayacağım. Benim bravo puanım altı. Siz de kendi puanınızı verirseniz sevinirim. Buraya kadar izlediyseniz yorum da atmışsınızdır diye düşünüyorum. Umarım atarsanız. Bir de like atarsanız çok sevinirim. Akşam canlı yayında görüşürüz. Bu aralar çok fazla canlı yayınları duyurmak istemiyorum çünkü ee, yani şahsen söyledim size de Money in the Bank'e kadar birazcık kendimi e, dinlendiriyorum. Çünkü Money in the Bank'ten sonra acayip bir tempoya gireceğiz. E, Money in the Bank, Night of Champions, sonra Evolution var. <laughs> Evolution değil de Haziran'da bayağı bayramla beraber, Kurban Bayramı'yla beraber ciddi bir tempoya gireceğiz. Kendimi dinlendiriyorum arkadaşlar. Daha iyi, daha keyifli yayınlar yapabilmek için. Kendinize çok iyi bakın, görüşürüz. Puanlarınızı yazmışsınızdır diye düşünüyorum. Bay bay.